Bu diye sadece bunu paylaştık ama belki daha sonra onunla ilgili de bir gösterim söyleşi yapabiliriz.
Onu da yaparız yanlarında bir şey yaparız.
Ki bunun çalışmanın bir getirisi oldu mu?
En çok sorulan soru, özellikle babamın kızdığı soru. Sen niye uğraşıyorsun?
Cevap veremem diyebilirsin tabii de yani.
<laughs> Yok, olmadı. Olmadı. Olmalı mıydı? O da tartışılır. Çünkü iyi niyetle çıkılmış bir yolda. Ama belki 6-7 yıl olmamalı diye düşündüm. Daha sonra olabilire döndü. Şöyle olabilirdi çünkü. Ciddi fotoğrafa zaman ayıramıyorum. Şimdi hasbelkader hani Türkiye'nin yurt dışında fotoğraf adına tanınırlığını sağlıyorum şu anda. Yani web sayfam ki yıllardır inanın burada gördüğünüz fotoğraflar yok orada. Çok az, çok basit bir site. Yıllardır yenilenemedi. Aylık ortalama 11.000 kişi giriyormuş. Web sayfasında ilgilenen çocuk söyledi. Çocuk da zaten ilk defa hayatında web sayfası <laughs> yapan bir çocuk. Abi yapayım sana falan dedi. Yap dedim. 11.000 ortalama giriyor. Ve bunun 10.000'i inanın yurt dışından şeyler var. Bazen denk geliyor, görüyorum. İşte İngiltere'de bir fotoğraf platformunda işte fotoğrafçılar kendi aralarında web sayfalarında tartışıyorlar. Dünyadan fotoğrafçılar. Oradan bir tanesi bakıyorsun ya işte Türkiye'de de Şevket Şahintaş var, bak görmeniz lazım falan diye. Böyle bütün dünyada tanınırken çok daha iyi işler yapıp Türk fotoğrafını daha iyi tanıtabilirim diye düşünüyorum. Çünkü Tarlabaşı Bir Düş Gördüm Düşümde albümü de çok güzel oldu. Facebook'tan isteyenler ekleyebilir veya benimki galiba herkese açık, girip o albüme bakmanızı tavsiye ederim. İyi işler çıktı oradan da.
Getirisi bir de tanınmış oldunuz yani.
En büyük getirisi tabii ki o ama yani babamın da söylediği şeyler var.
Evet. Tanınmış oldunuz.
Mesela sinema belgeselimi izlemiş olsaydık ki izleyemezdik bir saatti. Orada babamla da bir konuşma geçiyor. Hiç sıcak değil adam. Kendine göre haklı. Şimdi belli bir mantıkla bakıyor. Bir hikaye anlatayım size. 2009'da ilk sergimi açtım. İnanılmaz ilgi oldu. CNN International'da da gösterildi. Ağırlıklı yabancılar geldi. Ve sergi moderatörlüğünü iki tane Alman kız yaptı. Bizim burada açın her şeyini karşılayalım dediler. İyi dedim. Açtık. Suriye Pasajı'nın 4. katında. Bir ay 10 gün falan kaldı. Kızlar dedi ki Türkiye'de biz ilk defa gördük. Yani bir sergi açılır, Açılış olur, daha sonra kimse gelmez. Sizin serginize dedi hiç durmadan insanlar geldi. Çünkü gelen insanlar diğerlerine söyledi. Bunun nedeni tabii asıl nedeni bir ötekiler insanların ilgisini çekti. Bir de hani görülmemiş fotoğrafları, yani fotoğraf sanatıyla ilgilenen insanların da çok ilgisini çekti. Bugün işte gösterim söyleşiler yapıyoruz. Türkiye'nin her yerinde tanınmış fotoğrafçılar gidiyor. Hasbelkader biz de gidiyoruz. Bakıyorsun birbirinin benzeri işler. Yani kömürcülerden başlayın artık pehlivanlara kadar. Her sene buna benzer bir sürü dönen hikayeler. Böyle olunca siz aradan sıyrılıyorsunuz. Yani hiç görmedikleri işler. O gittiğim yerlerde de o yüzden en fazla ilgiyi genelde bu fotoğraflar çekiyor. Yani fotoğrafçıların da ilgisini çekiyor.